Başkentten Muğla'ya, Turgut Şelalesi'ne gezmeye gittiler ama o gezi içeri yiyecek sokamazsınız diyen bir zorba yüzünden zehir oldu. Aracında çizilmedik yer kalmayan talihsiz adam duruma isyan etti.
Arabamı buraya getirdim. Şu anda şahıs buradan kaçtığı için çekemiyorum şahsı. Burayı gördüğünüz gibi çizdi. Burasını çizdi.
Şelalenin yanına kamp kuran çete dehşet yaşattı. Gezi keyfi ailenin burnundan geldi.
Özellikle ön tarafını hep çizmiş. Devletin mekanını parsellemişler. İnsanlara burada mafya babacılık yapıyorlar.
Soner Öztürkler ailesiyle birlikte Ankara'dan Muğla'ya Turgut Şelalesi'ne gitti.
Memleketimin güzel köşelerinden bir tanesi. Ama burayı işletmecilik adı altında kiraladığını söyleyen ve sezonluk yüz otuz milyar para ödediğini söyleyen arkadaş buraya dışarıdan yiyecek getirilmesinin yasak olduğunu söyledi.
O da haklı olarak yiyecek sokmak yasaktır belgesini görmek istedi.
Bana dedim belediyeden, kaymakamlıktan bir yazı gösterin dedim. Ona göre sokmayın ben dedim.
Bize yaklaşım tarzı çok farklıydı. Ben çocukla duramadım orada.
Aile geziyi yarım bırakıp ayrılacaktı ki yeniden gerginlik yaşandı.
Tam çıkarken aldığınız yiyecekleri dedi ne yaptınız dedi. Yediklerinizi nereye attınız dedi. Sizin gibi insanlar geliyor dedi, burada yemek yiyorlar dedi. Ben onların pisliklerini temizliyorum dedi. Tamam, ben kendi pisliğimi alırım dedim.
Çöp kovasından attığı poşeti çıkardığı aracına yürüdü ama gördüğü manzara karşısında şoke oldu.
Arabama gördüğünüz gibi zarar verdi. Gördüğünüz gibi arabamın bütün kaportalarını çizdi. Şu arkadaş da daha sonra aşağıda bana tehditler yaydı.
Soner Öztürkler aracını bu hale getirenlerden şikayetçi oldu.
Aracımı gördüğünüz gibi çizdi.